Herkese Turizm Otelcilik Akademisi YouTube kanalımdan merhaba. Evet, hala daha kanalıma abone olmamış, bildirimleri açmamış olanlar varsa hemen şimdi kanalıma abone olup bildirimleri açabilir. Böylece turizm otelcilik eğitim videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirler. Bugün hep beraber konaklama işletmeleri ve konaklama işletmelerinin özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle konaklama işletmeleri nedir? Bunu bir göz atalım. Sürekli ikamet ettikleri yerden farklı bir yerde bulunan insanların, bizler artık bunu çok iyi biliyoruz ki konaklama işletmelerinin ana amacı, temel amacı konaklama yapmaktır, geceleme yapmaktır. Burada da sürekli ikamet ettikleri yerden farklı bir yerde bulunan insanların, altını çiziyorum, başta konaklama ihtiyaçları olmak üzere sayalım. Yeme içme, eğlence ve çeşitli sosyal ihtiyaçlarının karşılandığı ticari kuruluşlara biz konaklama işletmeleri diyoruz. Şimdi konaklama işletmelerinin asıl amacı konaklama, yani geceleme yapmak. Bunun yanı sıra yeme içme, eğlence ve çeşitli sosyal aktivitelerin ihtiyacını karşılamakta konaklama işletmelerinin yan amacı bizler için. Şimdi konaklama işletmesi diyorum. Yani burada bir işletme kelimesi geçiyor. Konaklama işletmelerinin diğer işletmelerden ayıran özellikleri var. Şimdi bunlara bir göz atalım. Konaklama işletmelerinin özellikleri nelermiş? Şimdi öncelikle konaklama işletmelerinin kurulması ve sürekliliğinin devamı için büyük sermayelere ihtiyaç var. Bu sermayeler neleri kapsar? Sabit yatırımlar, arsa, bina, makineler, donanımlar, malzemeler, bunların hepsi işletmenin faaliyetlerini ve bu faaliyetlerin başarısını doğrudan etkiler. Konaklama işletmeleri biliyoruz ki hem ulusal şekilde hem de uluslararası standartlara uygun olarak hizmet sunmaktadır.
Bu da konaklama işletmelerinin bir özelliğidir. Hem ulusal hem uluslararası standartlarda hizmet sunması. Ve burada çok önemli bir konu var. Benim de her zaman değindiğim bir konu. Turizm talebinin esnek olması. Turizm talebinin esnek olması her sebepten etkilenmesi demek. Bu ne demek oluyor? Konaklama işletmelerine olan talep ekonomik, politik, ekolojik, hukuksal, psikolojik, bunu biraz daha açmak gerekirse mücbir sebepler diyelim, salgın hastalıklar, teknolojik aksaklıklar, depremler, bunların hepsi turizm talebini doğrudan etkiler. Turizm talebi esnektir. Bu yüzden de bu gibi mücbir sebeplerden doğrudan etkilenir. Etkilenirse ne olur? Turizm talebi düşer. Yani rezervasyonlar iptal olur. Peki, konaklama işletmeleri emek yoğun işletmelerdir. Büyük oranda insan gücü gerektirir. Burada da çok sayıda yetişmiş ve nitelikli eleman gerekmektedir bizler için. Konaklama işletmelerinin üretilen mal ve hizmetlerin stoklanması mümkün değildir. Bu konuyu ben daha önce işlemiştim. Hizmetin özelliklerinden ama yine de kısa bir değinmek istiyorum. Hizmet heterojendir. Hizmet soyuttur. Hizmet stoklanamaz. Burada da hizmetin konaklama işletmelerinde stoklanamazlık özelliğini görüyoruz. Yani bugün satılamayan bir oda ertesi gün ikinci kere satılamaz. Yani biz bunu stoklayamayız. Yani eş zamanlıdır üretim ve tüketim konaklamada. Konaklama işletmeleri elde ettikleri gelirleri, özellikle döviz girdisinden bahsediyorum, İhtiyaç duyduğu yoğun iş gücünün sağladığı istihdam sayesinde ülke ekonomisine büyük katkı sağlar. Şimdi biz konaklama işletmelerinin ne olduğunu tanım olarak bugün gördük. Ana amacı geceleme, yani konaklama yapmaktır. Bunun yanı sıra yeme içme, çeşitli eğlence ve sosyal aktiviteler bunun yan amacıdır. Ve özelliklerini gördük.
Otel deyince aklımıza sadece belli standartlarda yapılmış bir bina, içindeki hizmetler gelmesin. Oteli çeşitlendirebiliriz. Ben bu videonun konusu değil ama küçük bir böylesi de anlatmak istiyorum. Otel dedik. Otelin yanı sıra ne diyebiliriz? Motel, butik oteller, apart oteller, pansiyonlar, tatil köyleri. Bunların hepsi otelin devamı. Bunu da başka bir videoda detaylı sizlere anlatacağım. Evet, kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.